Selamlar arkadaşlar, ben Fırat Dere. Yeni bir podcast'te karşınızdayım. Ee, Google Ads serisine devam ediyoruz. Google Ads'e dair gelişmelere ve güncellemelere e, hız kesmeden devam edeceğiz bir süre daha. Sonrasında podcast serüvenimiz farklı şekillerde şekillenecek inşallah. Bugünkü konumuz Google Ads tarafında dönüşümler bölümüne gelen yeni bir özellik aslında. Google Ads son dönemlerde çok fazla güncelleme ve gelişme duyurmaya başladı. Bu da onlardan birisi aslında. Google Ads gelişmiş dönüşümler e, ile artık kullanıcıların mailini, telefonunu ya da diğer bilgilerini direkt olarak Google dönüşümlerine gönderebiliyorsunuz. Google'ın önerdiği veri mail gönderilmesi. Çünkü diyelim bir kullanıcı Google hesabıyla oturum açmış olsun internette ya da browser'da halihazırda. Sitenizden bir alışveriş yaptığı zaman e, oturum açmış olduğu için daha doğru bir dönüşüm takibi gerçekleşmiş oluyor aslında. Google Ads algoritması o alışverişi o kullanıcıyla daha doğru eşleştiriyor ve e, bunu dönüşüm tarafına kaydediyor. E, böyle olunca dönüşümleri daha iyi takip etmiş oluyorsunuz. E, daha iyi takip ettiğiniz zaman kampanyalarınız da buna göre daha iyi optimize olmuş oluyor. Şu an gelişmiş dönüşümler tüm hesaplarda aktif değil. E, yönettiğim hesaplar arasında henüz iki tanesine kurulum yapabildim. Kademeli olarak hesaplarda açılıyor. Peki bu özelliğe nasıl erişiyorsunuz? Google Ads içerisinde dönüşümler bölümünü açıyorsunuz. Dönüşümler bölümünü açtıktan sonra örneğin satın alma dönüşümünün içerisine giriyorsunuz. Dönüşümün içerisinde zaten biraz aşağı kaydırdığınızda etiket ayarları sekmesinin altında geliştirilmiş dönüşümler ayarını görüyorsunuz burada. Orada geliştirilmiş, gelişmiş dönüşümleri aç dediğiniz zaman size iki farklı seçenek sunuyor. Ya A P I ile kurulumu yapın diyor ya da global site etiketi veya Google etiket yöneticisini kullanarak kurulumu tamamlayabilirsiniz diyor. Burada ben e, etiketi seçerek devam ettim aslında. Neden bu şekilde bir seçim yaptım? Çünkü bu noktada e, yazılım bilgimiz olmadığı için dijital pazarlamacıların çok fazla yazılım bilgisi yoktur. E, basit kod ekleme ve çıkarmalarla birlikte de içeriye değişkenler çekmeyle birlikte e, gelişmiş dönüşümleri yapabiliyorsunuz aslında.
Ve daha sonra tüm bu kurulumları tamamladıktan sonra e, gelişmiş dönüşüm kurduğunuz dönüşümün içerisine giriyorsunuz. E, orada teşhis bölümü var. Yani bu teşhis bölümü size şunun hakkında bilgi veriyor. Gelişmiş dönüşüm etiketinizi doğru kurdunuz mu? Ee, işte mevcut durum, kapsam, müşteri verilerinin geçerliliği, eşleşme durumu gibi farklı kriterler var burada. Ee, her şeyin beklenen bir şekilde çalışıp çalışmadığını size bu bölümde bildiriyor Google Ads. Ee, gelişmiş dönüşümleri kurduktan işte yirmi dört saat ya da kırk sekiz saat sonra, hatta yetmiş iki saat de olabilir. Ee, işte iki üç gün sonra tekrar dönüşümün içerisinde teşhis bölümünün gelip gelmediğini kontrol edin diyor Google Ads size. Eğer teşhis bölümü e, aktif bir duruma gelmediyse bu noktada sıkıntılar olabilir. Detaylı bilgiye firatdere nokta com blog bölümünden ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili detaylı bir yazı yazdım aslında. Buna göre gelişmiş dönüşüm kurulumunu yapabilirsiniz. Yapmanızı tavsiye ediyorum eğer Google Ads size bunu sunduysa. E, kullanıcıların mailini diyelim ki alışveriş tamamlama sayfasında sitenizden bir değişken ekleyerek gönderin Google'a ve daha doğru bir dönüşüm takibinin önünü açmış olun. E, inanın e, bu yeni özelliklere e, hızlı bir şekilde adapte olmak faydanıza olacaktır. Kurulum yapmanızı tavsiye ediyorum. Bir podcast'ın daha sonuna geldik. Bu podcast'te Google Ads gelişmiş dönüşüm kurulumundan bahsetmeye çalıştım elimden geldiğince. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Bahsettiğim üzere fıratdere nokta com blog adresinden bu içeriği detaylı bir şekilde okuyarak siz de Google Ads hesabınıza uygulayabilirsiniz. Tabii her şeyden önce Google Ads'in bu özelliği hesabınızı aktif etmesi gerekiyor. Şu an aktif değilse bile kısa süre içerisinde hesaplarınız aktif olacaktır. Bir sonraki podcast'te görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, kendinize iyi bakın.